Anladın mı sadece niye ortaya okudun?
Tuna yer değişsek ya, benim bu profilim daha güzel.
Sana bu profilden biraz orada durman lazım.
Benim profilim yok. Senin profilin. Sen ne anlatıyorsun?
Üstüme kabanımı mı giyseydim ben?
Kanka bura benim çok ters geldi.
Öyle mi diyorsun?
Alışırsınız.
Neyse tamam anasını. Özür dilerim.
Şimdi kamera çok buraya bakıyor sanki. Tuna kay ya da.
Evet şu an bir şey oldu.
Yamuk. Buraya çevir. Hayır hayır, onu değil, onu değil.
Yamuldu. On değil sandalye.
Sandalyeyi buraya çevir. Azıcık.
Ha.
Tamam dur. Ortamdan da belli olduğu gibi cinayet oyunu oynayacağız. Cinayet çözme oyunu oynayacağız. Hiçbir şeye daha bakmadık. Ama ben 3 tane oyun aldım. 2 tanesine alışmak için oynadık ve duramadığımız için. Böyle kan testi bir tane vardı. Onu sona bıraktık. Şimdi ona başlıyoruz. Tamam mı? Şimdi bu özetle bahsettiği kısmı okuyorum. Bu dosyanın içerisinde azılı bir seri katil bulunuyor. Bulabilmek için çözmen gerekenler var. Umarım yanlış kişiyi suçlamazsın. Çünkü birini 4 kadını öldürmekten suçlamış olacaksın. 4 tane ayrı ölüm belgesi var. Normalde diğer oyunlarda birer taneydi. Elemen gereken 14 kişi var. Hepsi bunlarla bitmiyor. Elemelerin sonucunda kalan şüphelilerden katili bulabilmen için zarfı açman gerekecek. Bu zarfın içerisinde yeni bilgiler elde edeceksin. Bu gizemli yolculuğa çıkmadan önce son bir cümle daha. Çözülmesi en zor suçlar nedensiz işlenenlerdendir. O bizi bağlamıyor. Şimdi bu oyunda ben şu an tanık ifadeleri var. Ve 4 tane ölüm belgesi var. Ölenlerin de hepsi kadın zaten. Tarihlerine bakıyorum. Aa, hepsi aynı tarihte ama yılları farklı. İlk bu ölmüş. Önce
Ben ölüm şeylerine de baktım, nedenlerine. Şu yaşlı teyze dışında hepsinin aynı.
Şüpheli listesindeki herkes erkek.
ne? Evet. Önce hepsi aynı tarihte ölmüş. 9. ay 19 Eylül'de ölmüş. Önce bu 2019'da ölmüş. İsmi falan yazmıyor. Üstü kapalı.
Yazıyor ya.
Nerede yazıyor? Feyza Diker. Sonra Bahar Cani. Bu ikisi aynı gün ölmüş.
Aa, bu ikisi aynı gün ölmüş.
Aa bakın. Bahar Canıtez var. Sonra iki kişi var. Leyla Atkın ve yaşlı bir kadın var. Habibe Asar diye ve bunlar 10 dakika arayla ölmüş. Biri 10'da, biri 10'u 10 geçe. İkisi de 2021 19 Eylül'de ölmüş.
Aralarında bir akrabalık var mı?
Ve bunun... Yok, ben de ona baktım.
Bu Habibe dışındaki hepsi de hipotermik şok yazıyor. Bir de çoklu alet yarası yazıyor.
O
Şunlar işte çoklu alet yarası bak.
Ha. Habibe dışındakiler öyle.
10 dakika arayla olan iki kişi var ya, en son ölen o yaşlı kadın farklı bir sebeple ölmüş ama diğer 3 kişi aynı şekilde ölmüş. Aslında bence bunun katilinin başka biri olması ve denk gelme ihtimali de var gibi geldi bana şu an. Tamam. Bunlar böyle. Burada da bir şüpheli listesi var. Normalde diğer oyunlarda böyle olmuyordu. Hepsinin ifadesi oluyordu ama burada bir liste var. Sanırım 14 kişi mi var? 2,
Ve orada sağlak mı solak mı oldukları
İki ifade var.
10, 12, 14.
yazıyor.
14 kişi var, evet. Ama 14 kişi eleyeceksin yazıyordu. Neyse.
Burada bir ipucu var ama videoda ipuçlarını koymayacağım.
Değişikmiş.
Çünkü bütün ve cevabı da tam olarak söylemeyeceğim. Kendi fikirlerimi söyleyeceğiz ama cevabı burada açamayacağım. Ama zaten buluruz diye düşünüyorum. Şimdi burada neler var? Darbe yerleri var. İlk ölene bakıyorum önce. İlk ölen... Ha bir dakika, bu değildi. İlk ölen nerede? 2019 olan. Feyza Diker. Bunları yana koyarım. Şuraya bir yere fotoğrafları koyarım. Şeyi de koyarım. Ölüm belgelerini de koyarım. Şimdi bıçak darbeleri var ve 10 tane bıçak yarası var. Bu bıçaklar girmiş ve çıkmamış bu arada. Yani bıçak saplı olarak ölmüş çünkü 10 adet giriş yarası var, çıkış yarası yok diyor. Savunma ve hani bir boğuşma olmamış. Ve burada bazı harflerin de altı çizili. Neden? Sadece bunda ama.
Hayır bunda da var.
Var mı?
G.
Altı çizili bunda da var. Tarihe göre bunu sıralayıp bir yazalım bakalım ne çıkacak.
T.
Şimdi buradan bir şifre çıktı. Altı çizili harfleri sıraya göre yazdık ama mantıklı bir kelime çıkmadı. Onu herhalde belki başka bir şeyi açmak için onun şifresi olabilir. Şimdi tanık ifade tutanağı var iki tane. Bunları okuyalım. Önce şunu bir okuyayım. Önce olanı okuyayım. Yok, iki saniye. Tamam. Tanıklık bir konu anlatıldı. Hakları. Tamam, okuyorum. Olay anını anlatabilir misiniz? 19 Eylül 2021'de Varan Caddesi'ndeki Kırana isimli hamburgerciye gitmiştik. O caddeden çıkıp Mübrem isimli ünlü bir bara gidecektik. Sena İnce Kara ile ilk randevumuzdu. Bu yüzden Eskişehir'deki sevdiğim yerleri seçmeye çalışmıştım. Yemekten sonra konuşarak caddeden ara sokaklara yöneldik. Zaten çok uzak değildi. Tam gitmek istediğimiz mekanın sokağına dönmüştük ki bir kadının bağırışlarını duyduk. Arkamıza döndük ve bir adamla kadını gördük. Dokunma kıza falan diyordu kadın ama kimden bahsettiğini bilmiyordum. Çünkü başka bir kadını görmemiştik. Adam kadına doğru yöneldi ve kadın imdat diye bağırdı. Yaşlı bir kadındı. O da büyük ihtimal Habibe Asarı diyor.
Hı hı.
Adam kadına doğru bir hamle yaptı. Başta ittirdi sandık ama meğerse bıçaklamış. Kadın yere yığıldı. Adam etrafı kontrol etmek için bakınırken bizi gördü. Bize doğru bir süre baktı ve bize doğru birkaç adım attı. Biz de Sena ile koşmaya başladık. Hedefim mekana ulaşmaktı. Bu sayede kalabalığın içine girmiş oluruz diye düşünüyordum ama koşarken arkama baktığımda adamın ortadan kaybolduğunu gördüm. Sena ile ne yapmamız gerektiğini düşündük. O çok korkmuştu. Polisi ve ambulansı aradık. Siren seslerini duyunca ben de sokağa koştum ve iki kadını yerde kanlar içerisinde gördüm. İki kadını. Ha, bu iki kadın. Tamam.
Aynı anda ölenler mi?
Büyük ihtimalle.
Evet, büyük ihtimal öyle bu ikisi ama diyor ki bu dokunma kadını dediği sırada bu kadını görmemiş orada.
Anladım.
O tekmiş.
Ha o teyze yardım etmeye gitti.
Aynen, büyük ihtimal. İkinci soruyu okuyorum. Aynı kadın.
O yüzden onun ölümü farklı. Bu üçünün ölümü aynı.
Evet, büyük ihtimal. Ya aslında adamın amacı diğer üç kadını öldürmek.
Aynı şekilde öldürmek, evet.
Aynen. Net görülecek gibi değil.
Telefon çalıyor.
Kalsın. Abi telefon çalıyor. İkinci soruyu okuyorum. Olay yeri ve bulunduğunuz yer arasındaki mesafeyi tarif eder misiniz? 30-40 adımlık bir mesafedelerdi. Çok uzak değildi ama bulundukları yer net görülecek gibi değildi. Oradaki bazı binalar boştur. Sokak lambaları var ama karanlık gözüküyordu. Bu yüzden tam göremedik. Üçüncü soruda olay anıyla ve şüpheliyle ilgili verebileceğiniz daha fazla ayrıntı var mı? Koyu renkli giyinmişti. Kep şapkası vardı. Oldukça sakin olduğunu düşünüyorum. Çünkü hızlı hareket etmiyordu. Bu yüzden bayağı korkunçtu. Yanımda bir kız olmasaydı gidip durdurmaya çalışırdım ama Sena'yı bırakmak istemedim. Konuyla ilgili paylaşabileceğim bilgiler bunlardan ibarettir. Şimdi burada kepten bahsediyor ama tabii bu şüpheli listesindeki insanların öyle kepi falan yok üstünde ve hepsi koyu renkli giyinmiş bu adam hariç. Ama buna göre anlayamayacağız bir şey o yüzden büyük ihtimalle. Şimdi diğer kişiyi okuyorum. Bir tane daha tanık ifadesi var. Bu zaten bu iki kişi. Biri o anlatan çocuk, bir de yanındaki kız vardı ya Sena bahsettiği o. Onu okuyorum. Olay anını anlatabilir misiniz? Evet, 19 Eylül 2021'de eğlenmek için Tuğrul Engiz isimli arkadaşımla dışarı çıkmıştık. Bir şeyler yedikten sonra bir bara gidip bir şeyler içmeye karar verdik. Bunun için yemek yediğimiz caddeden ara sokağa ilerledik. Başka bir ara sokaktan bağırış sesleri duyduk ve duraksadık. Bir kadının sesleriydi. Ne yapıyorsun? Sakın dokunma kıza dediğini duydum. Bizim tam olarak her şeyi görebileceğimiz bir yerde değillerdi ve akşam olduğu için kimsenin yüzünü göremedim. Ardından bir adamın hareket ederek kadına yaklaştığını ve onu ittirdiğini gördük. Kadın imdat diye bağırdı. Ama sonrasında dedikleri duyulmuyordu. Adam bize doğru döndü ve bizi gördü. Tuğrul Engiz ile birbirimize bakıp ne yapmamız gerektiğini düşündük. Adam bizi korkutmuştu. Tüm bunlar yaklaşık 10'u 5 geçe akşam 22.05 ile 22.25 arasında yaşanıyor. Bir dakika ama şöyle.
Biri uyuyor.
Bu ilk ölen kadın zaten onda ölmüş. O zaman bunda bir sıkıntı var. Yani bu kadın çoktan ölmüş o zaman.
Bunu okey ama evet ona olmuyor.
Çünkü böyle bir şey verdilerse de hata olduğunu düşünmüyorum yani. Bilerek, nasıl diyeyim?
Yani bilinçlidir evet.
Hani bilinçli olarak bunu böyle yazmışlardı diye düşünüyorum. O zaman bu kadın çoktan ölmüş. Ama o zaman o neden bağırıyordu bu kadın kızı bırak diye?
Evet, kıza bırak. Belki kızın öldüğünü bilmiyordu. Çünkü çok fazla bıçak yarası var ya, kız öldükten sonra hala belki bıçaklamaya devam ediyordu.
Olabilir. Neyse okumaya devam ediyorum. Çünkü arkadaşıma 22.05'te bak bu netmiş. 22.05'te mesaj atmıştım. Yemekten çıktığımızı ve başka bir mekana yürüdüğümüzü söylemiştim. Polis ve ambulansı aradım. Adamın hala bizi bekliyor olmasından endişelendiğimiz için bulunduğumuz yerden ayrılmadık. Pek bilmiyorum. Geç. Ben de bunun olacağını düşünüyorum.
Merhaba YouTube.
Ölmüş. Acaba yanında mıydı o sırada? Taşıyor muydu? Çünkü Tuna diyor ki şimdi bunların bahsettiği yer sokak.
Olabilir.
Bu kadın öldükten 5 dakika sonra falan ortalama görmüşler. Ama bu kadın yani o gün ilk ölen kadın başka bir yerde ölmüş. Yani yolda ölmemiş.
Ticaret ve hizmet alanında ölmüş. Ticaret ve hizmet alanındayken
Hastane falan olabilir. Bence. O tarz bir yer.
ölümünün yeri iş yeri diyor.
Ticaret ve hizmet.
Bu yaralanma yeri. Hastane de var çünkü hastanede ölmemiş.
Hastane derken yani hizmet alanı nasıl bir yer olabilir?
Anladım.
Hadi bakalım.
Ne anladım bu işten? O gün ölen kızın kağıdını okuyorum şimdi. Şu rapor gibi bir şey.
Leyla değil mi?
Evet.
Hı hı.
Kurbanın baygın olduğu tahmin edilmektedir. Hiçbir savunma yarası, boğuşma izi tespit edilememiştir. Vücudunda zararlı bir madde bulunmamıştır. Boğazındaki darbeler sonradan fakat ard arda kesintisizce atılmış ve hızlıca ölüme sebebiyet vermiştir. 3 tane boğazında, 3 tane göğsünde, bir tane de şurasında var iz zaten. Kurbanın 7 adet giriş yarası bulunmaktadır, çıkış yarası bulunmamaktadır.
Bu arada sokak da ticaret ve hizmet alanına girer. Çünkü o kadının ifadesinde şöyle diyordu.
Girer mi?
Hamburgerciden çıktık bir şeye gidiyorduk. Ticaret.
Ama bu kadın da ara sokak diyor. Bu kadın da ara sokak demiyor.
Ha.
Ama bu kadın belli ki yaşamış. Çünkü bak yaralanma yeri ticaret ve hizmet alanı, ölüm yeri iş yeri.
İşte. Belki de kaçmıştır ondan.
Evet işte o kadın da ondan müdahale
Ama
Müdahale
etmiş
boğuşma izi falan hiç
olabilir.
olabilir.
yok diyor. Ve kadının bıçak yaraları çıkmamış. Yani diyor ki kurbanın 7 adet giriş yarası var, çıkış yarası yok. Bıçaklar üstünde kalmış.
Bu kadının işi ne? Acaba orada bir yerde mi çalışıyor?
Kadının işi.
Çünkü saat 10'da da ölmüş bu.
Mesleği garson. Tamam işte. İş yerinde bıçaklanmış bence.
Garson mu? Evet.
İş yerinde bıçaklanmış.
Versene bana Tuna.
Onun arka tarafı falandır belki.
Olabilir.
Kadın iş yerinde bıçaklanmış, garsonmuş. O zaman bunun iş yerinde çalışan bir insan olabilir. Şüpheli de. Onların da meslekleri yazıyor ya.
Hemen bakalım.
Ama şöyle, şunlara da bakalım.
Güvenlik görevlisi var. Fotoğrafçı var.
Ha, bu ipucuymuş. Şimdi
Kasap var burada lan.
Kasap mı?
dur. Şurada 3 tane kağıt var. Şöyle. Bunların arkasında yazanları okuyorum. Tarihine göre okuyayım. Çünkü hepsinin tarihi farklı. İlk bu, sonra bu. Böyle. Tamam. İlkini okuyorum. 10 Ekim 2018, daha cinayetlerden önce ilk cinayet 19 Eylül 2019'da. Bir dakika. Bir kişi kandırıldığında tüm dünya karanlığa bürünür. O beni kandırdı ve tüm dünya karardı, umut verdi ve yanılttı. Bu süreci başlattı. Burada kimse tek kafadan suçlanmaz. O da suçluları Kur'an'ına mı katıldı?
Bakayım.
Ve o da suçlu klanına mı demek istiyor?
Kurmaca da yazıyor.
Kervanına katıldı.
Kervanına olabilir. Evet.
Yani bizi bunu büyük ihtimal ümit vermiş. Sonrasında
Boşanmış biri var burada.
ilk ölen bu mu?
Bahar.
İkincisini okuyorum bunların. Bunun da tarihi 29 Eylül 2019.
Hayat amaç uğruna geçirilmeli. Sevgi yalnızca sevebilenlere verilmeli. Onca Ağırına hüküm verildi. Zamanı geleceklere bir yenisi eklenecek. Zamanı geleceklere bir yenisi eklenecek.
Sonuncuyu da okuyorum. Okuyamıyorum.
Verdim ama yetmedi. Fazlasını istediğini gizleyemedi. Gözden kaçanlardan olmak istedi, olamadı. Yaşamına uygun yaşamadı. Kader bugün baştan yazıldı.
Bir bağlantısı mı var acaba şey olarak? Hani aşk anlamında falan.
Anladım.
Olabilir.
Peki bu kadının işi ne? Hepsinin işi aynı mı?
Bu boşanmış ve butik otel işletmecisi.
Yok.
Bu abla mesela hemşire.
Hepsi farklı.
Belki de bu adamı reddeden kadınlar olabilir.
Bu kadar da yani aşıksa her sene de başka birine gitmesin yani ama.
Bir de boşanmış bu kadın.
Şöyle düşün bak, birine aşık oluyorsun, öldürüyorsun. Aradan bir sene geçmeden aynı şekilde
Hayır, belki hepsi eski olaydır. Bir anda öldürmeye başlamış.
olabilir, o da olabilir. En son birinde patlamış olabilir. Şu kan testini bir açalım, yapalım. Ondan sonra birkaç kişi eleyebiliriz ona göre. Üstüne okuyorum. Olay yerinde, bu arada bence olay yeri de değil, son olayın yeri. Bu yaşlı kadın ve Leyla'nın öldüğü olay yeri. Çünkü bir tek onunla ilgili tanık ifade tutanağı vardı. Okuyorum. Olay yerinde çok küçük miktarda kan bulundu. Bu kanın kurbanlara ait olmadığını tespit edilmesi sonucunda elimizdeki miktarda bir seçim yapmalıydık. Ya anti-A, anti-B sıvısını ya da anti-D sıvısını kullanacaktık. Anti-D sıvısı ile kişinin kan grubunun pozitif veya negatif tespit edilebilir. Poşetin içerisindekiler yardımıyla katilin hangi grupta olduğunu öğreneceğiz. Elindeki sarımsı sıvının içerisine pipet yardımıyla 3 damla kan ekle. Eğer tanecik tanecik ayrılmalar meydana gelirse katil RH pozitif demektir. Eğer kanda hiçbir değişim olmaz ise katil RH negatif demektir. Tamam, şimdi diyor ki özetle bize, ben şu kandan 3 damla alıp şu sıvıya boşaltacağım.
Hı.
Ve eğer bu pütür pütür olursa katil RH pozitif, normal kalırsa RH negatif demek istiyor. Ama ben TM'ciyim, anlamam. Bir dakika, tekrar okumak istiyorum emin olmak için. Tamam.
Çok zor bir şeye benziyor.
Ama çok keyifli bu arada bu. Tut şunu. Ah, ah, ah.
Dur dur yerim.
3 damla. Bu tutkal bu arada.
Evet, bayağı zor. Neydi?
Tanecik tanecik ayrılmadı bence. Olduğu gibi şu.
Toplu, evet.
Değil mi?
Hı hı.
Bakayım.
Tekrar okuyorum. Bırak bakayım. Tanecik tanecik ayrılmadı şu an. Eğer tanecik tanecik ayrılmadıysa eğer kanda hiçbir değişim olmadı.
Değişim olmaz. RH negatif. RH negatif.
Negatif mi?
Böyle kaldı. Negatif diyoruz.
Negatif.
O zaman
Hepsi de negatif çıkıyormuş bir de.
Tamam. Şimdi birkaç kişiyi eliyoruz.
eleniyor.
Bayağı tutkal koktu bu arada. Bunun ardından bir slime videosu.
Nasıl 2015'e döndük?
Aa, bu sayfa full gitti.
Neyse. Oha, kaç kişi eledi?
Kaç kişi kaldı? Bayağı bir kişi eledik şu an.
1, 2, 3, 4, 5.
5 kişi mi kaldı sadece?
Evet.
Oha. Biraz fazla eledik ya.
Şu sayfa bak pozitif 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 gidiyor onlar. Burada bir negatif var.
Acaba yanlış mı yaptık?
Yo.
Hayır, bu kadar fazla olması normal değil ki zaten.
İki tane mi L'de?
Hiçbir şey çıkmıyor. Hiç mantıklı bir şey çıkmıyor.
Şimdi biz bayağıdır bu arada, yani bir saat falan oldu galiba uğraşıyoruz bir şeyler bulmak için. Şimdi 4 tane şüpheliye düşürmemiz lazım. Çünkü başka bir yerde o 4 şüpheliyle alakalı bir şey var galiba. Şeyleri var, ifadeleri olabilir. Ben şey yapmayı düşünüyorum şu an. İsimlerini söylemeden ifadelerini okuyabilirim bence.
Ben
En son ifadeleri okuduktan sonra hangisi olduğunu düşündüğüm ve sebebini söyleriz. Ona göre. Ama zarfı sonra açarız biz. Bir şey yanlış yaptık.
yazdım acaba?
Şu bak.
Şimdi şöyle, biz kan testini negatif diye düşündük üstündeki yazıya göre ama o uymadı. Pozitifmiş. Ama yani şöyle söyleyeyim, diyor ki tanecik tanecik ayrılmalar olursa, ama bak şimdi ayrılmış ama biz yaptığımızda ayrı değildi. Sallanmaktan olmuş. Belki sallamamız gerekiyordu ama hani olacak mı diye bakmamız gerekiyordu belki. Neyse. Şimdi 4 kişi kaldı. O 4 kişinin ifadelerini okuyacağım isim vermeden. Bu yapmamıştır bu arada. Buna 1 numara diyeceğiz. 1 numarayı okuyorum. 2 yıldır KVM mağazasında güvenlik görevlisi olarak çalışmaktayım. Bakın mümkün. Çünkü biri şeyde çalışıyor.
Dövmesi de var.
Hı, aa evet.
Dövmesi de var. Şu kağıtlardan dövmeyle ilgili bir şey olacağını düşündük. İşimi yaşadığım yeri, arkadaşlarımı seviyorum. Çocukluğumdan beri Eskişehir'de yaşarım. Hiç kimseye bir zararım dokunmadı. Komşularımı, iş arkadaşlarımı sorarsanız ne kadar iyi biri olduğumu görürsünüz. Tabii yani seri katilsin nereden bilecekler? Sicilimi temizdir. Polislerin bana sorduğu sorularda işbirliği yaptım. Benim bu cinayetlerin hiçbiriyle alakam bulunmamaktadır. Soruşturmayı öğrendikten sonra cinayetlerin tarihlerini araştırdım ve 19 Eylül tarihinin benim için hiçbir önemi bulunmamaktadır. Bahar Canıtez'in eski eşim olması tamamen tesadüftür.
Ne?
Bilemiyorum. Ailesi 2020'de cinayet işlediğinden beri beni 2020'de cinayet işlendiğinden beri beni suçluyor ama şöyle, o kadar zamandır da bu kadar şüpheliyse bulunabilirdi.
Hı.
2 yıldır suçlanıyor çünkü.
Yani şey tam tersi de olabilir. Ters köşe de olabilir.
Çünkü Bahar'la barışmak istiyordum. Arada bir konuşuyorduk ama yeniden barışmayı teklif ettiğimde reddetmişti. Bunun bir de şüpheli olmasının başka bir şey gerçekten dövme. Dövme nerede bakayım?
Çıkaramadım.
Maymun falan var mı?
O tüm bunlar <laughs> Mart 2020'de yaşandı. Biz 15 yaşından beri sevgiliydik. 18 yaşında hemen evlendik. Ben çalışmıyorum ve üniversite okumadım diye ailesi beni hor gördü.
Kendi de okumuş ki Bahar'ın.
Ailemizi
Evet. Garson değil miydi?
Bahar hayır işletmesi var da butik otel. Ama okumamış.
benim gibi girişimci ruhlu bir insan. Hiçbir hakaretim, öfkem yoktu. Sadece kırgındım ve şans istiyordum. Zaten Haziran 2020'de beni her yerden engelledi. Bu sebeple iletişime vesaire geçemiyordum. Ölümden 2 ay sonra ailesinin beni suçlamasıyla haberim oldu. İşimde gücümde bir adamım. Şu an bir sevgilim var. Allah rahmet eylesin. <laughs> Yeni bir ilişkim var ve hayatımın tüm suçlara mahvedilmesini istemiyorum. Yani engelledikten sonra da olması da bu kadar. Ama şöyle, Bahar ilk cinayet değil.
İlk cinayet kim?
Feyza.
Feyza.
Mesela bir de yanıltmaca var. Onu kolundan çekmiş. Bunların hepsini kafasından çekmiş. Niye çekiyorsun dövmesini?
Evet, doğru söylüyorsun, biliyor musun?
Aa, dikkatimizi çeksin diye.
Doğru söylüyorsun. Ya şöyle diyor. 4 tane insan var şu an. Üçünün sadece profil suratı var profilde. Birinin dövmeleri de var. Ve bunlar da çok dövme gibi. Ay, geri geldim. 2 numarayı okuyorum. Ben bir yazarım. Felsefe bölümünden mezunum. Yüksek lisansımı sosyoloji üzerinde yaptım. Bu cinayetlerle ne gibi bir bağım olabilir ki? Niye?
Ne alaka?
Ne alaka? 19 Eylül tarihinde ne yaptığımı hatırlamıyorum.
Zekiyim yani.
Sanırım sabah mezarlığa gitmişimdir.
Mezarlık mı?
Ne?
Sanki mezarlığa gidiyor her gün. 3 yıl boyunca 19 Eylül tarihlerinde ne yaptığımı hatırlamam mümkün değil. Genelde her günüm aynı geçer. Pek sosyal bir de değilimdir. Tipim de hiç öyle değil bu arada. Arkadaş çevremle eğlenirim. Kitaplarımı yazmak istiyorum. Daha fazla okumak, daha çok şey öğrenmek istiyorum. Hayatımı araştırmalarıma, kitaplarımı aldım. Aslında akademisyen olmak isterdim fakat henüz başaramadım. Hayat hikayesini anlatmaya geçmiş yani.
Ne kadar boş bir muhabbet.
CV yazmış buraya.
İşte lafı dolandırıyor. Ben bundan çok şüphelendim.
Umuyorum ki ileride olacağım. Kendimi anlatıyorum çünkü bu cinayetlerle alakam bulunmuyor. Bari kimden bahsedeyim? Kesin Aslan Burcu. Neden buraya çağrıldığımla ilgili detaylı bir bilgi de alamadım. Bunu en kısa zamanda ortaya çıkarmak zorundayım. Bir şey diyeceğim. Cidden bu adam niye burada? Sebebi ne? Bu adam neden burada? Alakası ne? Bak mesela bu
Ya yanıltmacı olabilir. Bir de zaten boş konuşmuş. Ya mantıklı bir şey söylemiştir.
3 numaradayız.
3 mü 4 değil mi?
Abla sen ne yapıyorsun?
Oranın fotoğrafını çektim.
Abla orayı sevdi.
Orayı sevdim. Oranın fotoğrafını çektim.
Sık sık iş gezilerine, toplantılara, sunumlara katılan biriyim. Bunların da hepsi ayrı entel. Hepsi de sarışın bu arada entellerin.
Hayır.
Ne bu?
Dövmeli abi sarışın değil.
Bu entellerden bahsediyorum.
Dövmeli abi.
Dövmeli abi zaten ne yaptığını bilmiyor.
Ha pardon, dövmeli.
At hırsızına benziyor.
Bahsedilen cinayetlerle hiçbir ilişkim bulunmamaktadır. Kadınların hiçbirisini tanımıyorum. Rakiplerimden biri sırf ismimi lekelemek için bana iftira atıyordu.
Rakiplerimden mi?
Rakibi kim?
Bunu avukatıma da söylemiştim. Beni şikayet eden rakibim olduğunu düşündüğüm Veli Dahazlı hakkında da işlem başlatılmasını istiyorum. Hayatımı işime vermiş birisiyim. Üstelik başarılıyım. İstediğim her şeyi elde etmişken ve edebiliyorken hayatımı bozmaya hiç niyetim yok. İsmimin böyle lekelenmesini istemiyorum. Bahsedilen suçlarla ilgili hakkımdaki tüm suçlamaları reddediyorum. Neye dayanarak bu ifadeye çağrıldığımı bilmiyorum. Avukatımın öğrendiği kadarıyla olay yerlerinde alınan çeşitli çıkarımlar ve eylemler sebebiyle buradaymışım. Sanırım bu insanlar sadece ayak izi
Ayakkabı izi.
Şimdi bu dördüne bakılırsa dövmeli abi riskli.
falan ve el bayağı riskli. Ama çok belli.
Ama dövmeli abi de çok kolay riskli, evet.
Ama geçen oyunda da öyle olmuştu. Direkt çıkmıştı ilk
Evet.
Evet.
Biz dedik ki bu değildir falan ama o çıktı
düşündüğümüz kişi.
Ben dövmeli abi.
yani.
Şimdi biz ipuçlarına falan baktık. Zaten 4 kişiye düşmüştü. Bunlardan bir tanesi de bu ölen kadınlar boşanmış olan eski eşiydi. Ve böyle burada böyle şeyler var. O adam da dövmeli falan. Bir şüphelendik. Sonra bunların sosyal medya hesaplarına baktık. Orada da şöyle bir şey vardı. Bir tane filozof gibi konuşanlardan bir tanesi böyle bir şiirsel bir şeyler yazıyordu. Postların altı, post demeyeyim yani fotoğrafların altına. Bunlar da böyle şiirsel girdi. Önce bir ondan şüphelendim ama sonra şöyle bir şey oldu. Başka bir ipucuna göre onun evinin konumu uymuyor. Ve bu adamın karısı, o dövmeli olan adamın karısı kırsal alanda ölmüş. O adamın da orada bir fotoğrafı var ormanda böyle ateş yanıyor falan.
Ateş kamp.
O yüzden şu an o diye düşünüyoruz ama biz de daha açmadık. Bakın kapalı duruyor. Ama şimdi şöyle bir durum oldu. Benim de bütün videolarımın sonu burada. Neyse şöyle bir durum oldu. Biz zarfı açtık. Hani iki tane şey görmeyi bekliyorduk ve ikisi de çıkmadı. O bahsettiğim kişilerden başka bir tanesi çıktı. Yine o 4 kişiden biriydi. 4 numaradan biriydi. Ama ikisi de çıkmadı. Başka biri çıktı. Ve yani olayla alakasını asla anlamadım. Ve yani diğerlerini çözmüştük. Artık biraz kendimden utandım. Yenisini almam hemen lazım ki bir tane daha çözebileyim diye. Ama neyse.
Ama bunu doğru çöz.
Ama keyifliydi ama gerçekten bu video ne kadar sürecek bilmiyorum ama ya 2 saate yakın sürdü bence. Ve bir tane video kaydı 40 dakika oldu. Ben de durdurdum artık dedim hani biraz da çekmeden şey yapayım. Hepsini koymayacağım tabii ama. Neyse böyle yani. Başaramadık. Olsun. Değil mi Tuna?
Hı hı.
Görüşürüz. Bir daha yine bunu oynayacağım. Beğenmeseniz de oynayacağım. <laughs>